Evet, yeni konumuz arkadaşlar rasyonel sayılar. Rasyonel sayıları başta e, T Y T'ye başlarken sayı kümelerinde tanımını yapmıştık. Şimdi tekrar ediyoruz. Rasyonel sayıları Q harfiyle gösteriyorduk ve A bölü B şeklinde yazılabilen sayılardır demiştik. Ama A bölü B bir kesirdir değil mi? Bunun rasyonel sayı olabilmesi için bir, bir takım şartları sağlaması lazım. Nedir bu şartlar? A'nın tam sayı olması, B'nin tam sayı olması ve B'nin sıfırdan farklı olmasıdır değil mi? Payı tam sayı, paydası tam sayı olacak ve payda sıfırdan farklı olacak. Biliyorsunuz A'ya ne diyoruz? Pay, B'ye ne diyoruz? Payda adını veriyoruz. Rasyonel sayılara bir takım örnekler verirsek, e, mesela bir bölü üç bir rasyonel sayıdır. Neden? Payı da tam sayı, paydası da tam sayı. Ya da eksi iki bölü beş bir rasyonel sayıdır. Payı da tam sayı, paydası da tam sayı. Ya da beş bir rasyonel sayıdır. Hem tam sayıdır hem rasyonel sayı. Tam sayılar rasyonel sayılar kümesinin alt kümesidir demiştik. sıfır bir rasyonel sayıdır. Eksi bir bir rasyonel sayıdır. Sıfırın paydasına sıfır hariç her sayıyı yazabilirsiniz biliyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar mesela kök iki bölü üç bir rasyonel sayı mıdır dersek hayır diyeceğiz. Neden? Kök iki sayısı tam sayı değil çünkü, değil mi? Bu bir irrasyonel sayıdır arkadaşlar. Kök dışına çıkamayan sayılara irrasyonel sayı, yani rasyonel olmayan sayı adını vermiştik. E, bu arada e, bunu sayı kümelerini anlatırken de atlamış olabilirim, tam hatırlamıyorum. İrrasyonel sayılar sadece kök dışına çıkamayan sayılar değildir. Mesela pi sayısı ve e sayısı da aynı şekilde irrasyonel sayılardır değil mi? Pi sayısını biliyoruz. üç virgül on dört yaklaşık olarak. E sayısı da iki virgül yetmiş bir diye giden bir sayıdır. Genellikle logaritmada kullanılır. E, pi'yi de e, çoğu yerde kullanıyoruz ama genellikle geometride kullanıyoruz biliyorsunuz. Çember konusunda daha çok. E, rasyonel olan sayılarla irrasyonel olan sayıları birleştirmiştik ve reel sayılar kümesini oluşturmuştuk arkadaşlar.
Evet, rasyonel sayı e, tanımını yaptık. Peki şimdi kesir çeşitlerine gelelim. Dedik ki her gördüğümüz kesir rasyonel sayı değildir. Kesir e, farklı bir şey, rasyonel sayı farklı bir şey. Kesir mesela kök iki bölü üç bir kesirdir. Ama rasyonel sayı olması için payı ve paydasının tam sayı ve paydasının sıfırdan farklı olması gerekir. Ha, bu arada sayıyı sıfıra böldüğümüzde ne oluyordu arkadaşlar? Ne diyorduk biz buna? Tanımsız değil mi? Tabii ki buradaki a sayısı sıfırdan farklı. Çünkü sıfırı sıfıra böldüğümüzde ne oluyordu? Belirsiz oluyordu. Bunu da belirtmiş olalım. Kesir çeşitleri: basit kesir, bileşik kesir, tam sayılı kesir. Basit kesir payı paydasından mutlak değerce küçük olan kesirlerdir. Şuradaki mutlak değerce e, ifadesine dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Neden? Şimdi mesela eksi bir bölü üç kesri basit bir kesirdir ama eksi bir üçten küçük olduğu için değil, bir üçten küçük olduğu için basit bir kesirdir. Buradaki eksi kesrin ek tamamının eksisidir. Yani ne sadece bire aittir ne sadece üçe aittir. Ya da dört bölü yedi bir basit kesirdir. Bu şekilde örnekleri çoğaltabilirsiniz. Bileşik kesirde payı paydasından mutlak değerce büyük ya da eşit olan kesirlerdir. Yani eksi üç bölü iki bir bileşik kesir mesela. Ama eksi üç diye bakarsan bileşik değil dersin değil mi? Eksi üç ikiden küçüktür hocam dersin. Ama buradaki eksi dediğim gibi görülmeyecek, mutlak değerce dendiği için eksiği görmeden işaretine bakılmaksızın anlamına gelir bu. Ee, sadece üç bölü iki olarak değerlendireceğiz. Başka mesela payı paydasına eşit dedik. Payı paydasına eşit olursa ne olur? Kesrimiz bir olur. bir de bir bileşik kesirdir. Aynı şekilde eksi bir de bir bileşik kesirdir. Ee, aynı şekilde mesela yedi bölü üç de bir bileşik kesirdir. Payı paydasından büyük olduğu için. Bu şekilde örnekleri çoğaltabilirsiniz. Peki tam sayılı kesir nedir? Bir tam kısım ve bir basit kesirden oluşan kesirlerdir. Mesela iki tam üç bölü beş ve tam sayılı kesirleri şu şekilde yazabilirsiniz. iki artı üç bölü beş diye. beş çarpı iki on, üç daha on üç bölü beş olarak bileşik kesre çevrilebilir. Ne yapıyoruz? Tam kısımla paydayı çarpıp üzerine payı ekliyormuşuz. Paydayı da olduğu gibi yazıyormuşuz. Fakat burada karıştırılan şey şu, şu anlattıklarım çok basit gelebilir çünkü e, zaten senelerdir gördüğünüz şeyler ama hala karıştırdığınız bazı şeyler var. Eksi iki tam üç bölü beşi bileşik kesre çevirin dediğim zaman sınıfta anlatırken iki farklı cevap geliyor benim karşıma. Şimdi bir takım öğrenci diyor ki hocam diyor beş çarpı eksi iki eksi ondur, üç eklersem eksi yedi bölü beştir diyor.
Şimdi eksi yedi bölü beşi evde oturduğunuz yerden bu cevabı veren arkadaşlar için söylüyorum. Buradaki eksi ortak eksidir arkadaşlar. ikiye ait değildir sadece. Bir takım öğrenci ne diyor? Hocam diyor eksi ortaktır. beş çarpı iki on, üç daha on üç bölü beştir. Fakat önünde eksi olduğu için eksi on üç bölü beştir. Evet, doğru söyleyen arkadaşlarımız bunlar. Eksi on üç bölü beştir cevap. Ne yapıyoruz? Eksiyi ortak olarak alıyoruz ve iki artı üç bölü beş diyoruz. Eksi on üç bölü beş oluyor cevabımız. Peki biz bileşik kesir tam sayılı kesire nasıl çeviriyorduk? Mesela on bölü yedi. onu yediye bölecekmişim. Bir defa var yedi, üç. Buradaki bire ne diyorsunuz arkadaşlar? Tam kısım. üçe ne diyorsunuz? Pay. yediye ne diyorsunuz? Payda. Yani kaç tammış? Bir tane tam. Kaç? üç. Kaç? Paydamız yedi. bir tam üç bölü yedi. Sağlamasını yapalım. yedi kere bir yedi, üç daha on bölü yedi olduğunu görüyorsunuz. Hemen şu örneğe bakalım. Yine sizi şaşırtacak bir örnek. Eksi iki bin beş tam bir bölü yedi artı iki bin bir tam altı bölü yedi. Şöyle direkt acele acele çözmeye çalıştığınızda şunu yapıyorsunuz hata olarak. Eksi iki bin beş artı iki bin bir diyorsunuz. Buradan eksi dört gelir hocam diyorsunuz. Sonra bir bölü yedi ile altı bölü yediyi topladığımda da yedi bölü yediden bir gelir diyorsunuz. Cevabı eksi üç bulanlar çoğunlukta. Ama cevap eksi üç değil. Neden? Bu eksi çünkü ortak eksiydi. Yani ben bunu yazarken eksi iki bin beş eksi bir bölü yedi diye yazmalıyım. Artı değil, eksi koyacağım bir bölü yedinin önüne. Artı iki bin bir artı altı bölü yedi olarak yazabilirim. Eksi iki bin beş artı iki bin birden eksi dört gelir. Eksi bir bölü yedi artı altı bölü yediden de beş bölü yedi gelir. Evet, bu işlemi yaparsak e, eksi dört çarpı yedi eksi yirmi sekizdir. beş eklersem eksi yirmi üçtür. Paydamız da yedi olur. Yani cevabımız eksi üç değil, eksi yirmi üç bölü yedidir. Şimdi bu arada arkadaşlar basit kesir hangi aralıktadır? Buna dikkat edin. Basit kesir payı paydasından küçük olduğundan eksi bir ile artı bir aralığındadır basit kesirler. Fakat bileşik kesirler eksi birden daha küçüktür. A bölü B ifadesi eksi birden küçük eşittir ama aynı zamanda da birden daha büyük eşittir. Yani bunları da bileşik kesir için uygulayacaksınız. Hemen onunla ilgili örneklere bakalım. X eksi iki bölü beş kesinin basit kesir olmasını sağlayan x tam sayıları kaç tanedir? Basit kesir olacaksa payı paydasından daha küçük olacak, bunu biliyoruz ama neydi? Mutlak değerce. Şimdi birinci yolumuz şu arkadaşlar. X eksi iki bölü beş Fakat mutlak değerce nedir? Ee, eksi bir ile bir arasında demiştik. Onu ikinci olarak alacağız. Şöyle yapmam lazımdı. X eksi ikinin mutlak değeri beşten daha küçüktür. Şimdi mutlak değerde küçük türlü ifadeleri mutlak değeri kaldırmak için eksi beş küçüktür x eksi iki küçüktür artı beş diye yazabiliyoruz. Eksi ikiyi bu tarafa yolla. Eksi üç, eksi ikiyi bu tarafa yolla. yedi. Kaç tane tam sayı değeri var burada? Hemen kısa yoldan yediden eksi üçü çıkartıyorsunuz. on. Dahil olmadıkları için bir daha çıkartıyorsunuz. yediden eksi üçü çıkart, bir daha çıkart. Yani dokuz tane burada x tam sayısı varmış. İkinci yol olarak da diyeceksiniz ki basit kesirler eksi bir ile artı bir arasındadır. Bu yüzden eksi bir küçüktür x eksi iki bölü beş küçüktür artı bir. Böyle olduğunda mutlak değer bilgisi gerektirmeyen bir çözüm olmuş oluyor. Eksi beş, beş ile çarpıyorum her tarafı. Eksi beş küçüktür x eksi iki küçüktür artı beş, yani eksi üç küçüktür x küçüktür yedi cevabını buradan da bulmuş oluyoruz. Peki bileşik kesir dendiğinde ne yapacağız? Bakın x eksi üç bölü dört kesri bileşik kesir olduğuna göre bu ifadeyi sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır? O halde yine birinci yol olarak ne yapıyorum? Payı paydasından daha büyük ya da eşittir diyorum. Birinci yolda x eksi üç mutlak değerce dörtten daha büyük eşittir. Mutlak değerde büyük türlü ifadelerde ne yapıyoruz? Mutlak değeri kaldırıp kendisinden büyük, eksilisinden küçüktür diye bir olduğu gibi bir de eksiyle çarpılmış e, şekliyle çıkartıyoruz. Şurası eksi dört olacak. Bunu yapmak istemiyorum diyorsanız ikinci yol olarak ne demiştik? X eksi üç bölü dört kesri eksi birden daha küçük eşittir. Aynı zamanda x eksi üç bölü dört kesri artı birden daha büyük eşittir. Her yeri dört ile çarparsam x eksi üç küçük eşittir eksi dört, yani x küçük eşittir eksi bir olur. Buradan da e, her yeri dört ile çarpınca x eksi üç büyük eşittir dört, yani x büyük eşittir yedi olur. Ve yediden büyük ve eşit olan bütün tam sayılar, eksi birden küçük ve eşit olan bütün tam sayılar. Sayı doğrusunda daha rahat görebilirsiniz. yedi ve yediden büyük olan tam sayılar burası, eksi bir ve eksi birden küçük olan tam sayılar burası. Şimdi bunların toplamlarını nasıl alacağız? Alt sınır ve üst sınır yok diyebilirsiniz. Ee, şu şekilde yapacağız. Eksi bir sağlıyor mu? Evet. Eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi yedi, eksi sekiz diye devam ediyor. Peki pozitif olanlar neler? Artı üzerine ekleyeceğiz bunu. yedi, sekiz, dokuz, on şeklinde devam ediyor. Bunları topladığınızda yedi, eksi yedi, eksi sekiz artı sekiz, eksi dokuz artı dokuz şeklinde yedi, eksi yediden itibaren ve artı yediden itibaren olan bütün kısımlar birbirini götürür. Ve sadece kalanlar nelerdir? Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı, Değerleridir. Bunların toplamından da ne gelir peki? üç, üç, altı, dört daha on, beş daha on beş, altı daha yirmi bir yapar. Yani eksi yirmi birdir toplamımız deriz. Ee, burada e, sağlamayan x tam sayılarının toplamı da sorulabilirdi. Ya da sağlamayan x tam sayıları kaç tanedir de denilebilirdi değil mi? Sağlamayan diyorsa eksi bir ile yedi arasındakiler sağlamaz derdiniz arkadaşlar. iki bölü x eksi beş kesrinin bileşik kesir olmasını sağlayan x tam sayıları kaç tanedir? Yine bileşik kesir olacaksa arkadaşlar ne demiştik? iki bölü x eksi beş ya eksi birden küçük eşittir ya da iki bölü x eksi beş birden daha büyük eşittir. Ee, peki burada her tarafı x eksi beş ile çarparım diyemezsiniz arkadaşlar. Neden diyemezsiniz? Çünkü x'in, e, x eksi beşin işaretini bilmiyorum. Eğer burası negatifse e, her iki tarafı negatifle çarptığınızda ne olur? E, yön değişikliği olur. Bu yüzden bunu bilemediğinizden dolayı e, bunu yapamazsınız. Peki e, ben bu ifadeleri yani eksi biri diğer tarafa atsam artı bir diye geçirsem daha güzel olmaz mı? Aslında yapmam gereken işlem bu değil mi? E, payda eşitlediğimiz zaman ne olacak? X eksi üç bölü x eksi beş küçük eşittir sıfır olacak. Buradan işaret tablosu yapmamız gerekebilir. Burada da aynı şekilde iki bölü x eksi beşten biri çıkartınca sıfırdan büyük eşittir diyoruz. E, payda eşitlersem yine e, iki eksi x artı beş yani e, eksi x artı yedi bölü x eksi beş büyük eşittir sıfır olduğunu görürsünüz. Buradan işaret tablosu yaparsam köklerim üç ile beştir değil mi? Pay ve paydanın kökleri. Artı artı olduğu için artı ile başlarım. Artı eksi artı sıfırdan küçük olan kısımlar buralar derim ve üçün de e, dahil olduğunu görürüm. Ama beş paydada olduğu için tabii ki dahil değildir diyorum. Peki buradan gelen x tam sayıları nelerdir? Evet, üç verdiğimizi gördük. dört de verebildiğimizi gördük. beş veremiyoruz değil mi? Sadece üç ve dört değerlerini veriyoruz. Mesela altı verdiğinizde olur mu? Olmaz. Niye? Pozitife dönmüş olur. Ya da iki verdiğinizde olur mu? Eksi iki bölü üç, eksi birden küçük değildir. Olmaz değil mi? Sadece üç ve dört var burada. Peki diğer kısma bakalım. Buradan da yedi ve beş köklerinin geldiğini görüyorsunuz. beş ve yedi. Tabi dahil olan payı sıfırlayan yani yedi değeridir. Eksinin artı oranından eksiyle başlar. Eksi artı eksi sıfırdan büyük olan kısım artı olduğu için burayı tararım. beş dahil değildi zaten. O zaman altı kökü var, bir de yedi kökü vardır diyoruz. altı ve yedi değerleri de buradan gelir. Yani bu kesrin bileşik kesir olmasını sağlayan x tam sayıları toplamda dört taneymiş.
Evet, rasyonel sayılarda işlem yaparken arkadaşlar, şimdi uzun uzadıya hepsini yazmak istemiyorum. Rasyonel sayılarda işlem yaparken toplama işlemlerinde biliyorsunuz paydalar aynı olmalı. Paydalar aynıysa payları toplarım, paydayı ortak olarak yazarım. Çıkarma işleminde de aynı şekilde. Eğer ki paydalar eşit değilse ortak bir e, paydada buluşturup, yani paydaları eşitleyip tekrar aynı işlemleri yapabiliyorduk. E, çarpma işleminde ise payda eşitleme diye bir şeyimiz yoktu. Pay ile pay çarpılır, payda ile payda çarpılırdı. Yani A bölü B ile C bölü D'yi çarparken sakın ola ki payda eşitlemeyin. A çarpı C bölü B çarpı D diye yazabilirsiniz. Aynı şekilde bölme yaparken ne yapıyoruz? A bölü B'yi C bölü D'ye bölerken birinci kesir aynen yazılır, çarpı deyip ikinci kesir ters çevrilir diyorduk. Sonra da bildiğimiz çarpma işlemi yapıyoruz. A çarpı D bölü B çarpı C şeklinde. Şimdi işlem önceliğine de dikkat edeceksiniz tabii ki. Her zaman işlem önceliğine dikkat edeceksiniz. Hangi konuda olursa olsun. Çünkü işlem önceliğinde arkadaşlar ne diyoruz? Öncelikle e, parantez içleri sonuçlandırılır. Yani küçük parantezden büyük paranteze doğru öncelikle işlemler parantezli işlemlerdir. Parantezin içerisinde de üslü işlemler varsa üslü işlemler sonuçlandırılır. Daha sonra parantezlerin hepsini bitirdiniz. Ne yapıyorsunuz? Çarpma ve bölme yapıyorsunuz. Ama önce çarpma sonra bölme diye bir şey yok kesinlikle, değil mi? Hangisi önceyse o. Yani önce bölme vardır, ardından çarpma geliyordur. Önce bölmeyi yaparsın, sonra çarpmayı yaparsın. Sıralamayı bu şekilde bilmeyin lütfen. Önce çarpma sonra bölme değil. Çarpma ve bölme yapıldıktan sonra toplama ve çıkarma kalıyor. Daha sonra sırasıyla yine toplama ve çıkarma işlemlerini yapıyor, yapıyorsunuz arkadaşlar. Mesela bu işlemde çıkarma var, bölme var ve toplama işlemi var. Önceliğimiz nedir? Bölme işlemidir, değil mi? Yani bir bölü dört eksi bir bölü dört bölmeyi çarpmaya dönüştürüyorum. dört bölü yedi diye ters çeviriyorum. Sadeleştirme yapmayı unutmayın. dörtler sadeleşir, bunu biliyoruz. Ne kaldı? bir bölü dört eksi bir bölü yedi artı yirmi beş bölü yirmi sekiz kaldı. Buradan paydaları yirmi sekizde eşitleyeceğimi görüyorum. Bu bir zaten. yedi eksi dört artı yirmi beş bölü yirmi sekiz diye yazıyorum. Bu da ne yapıyor arkadaşlar? yirmi sekiz bölü yirmi sekiz yapıyor. Yani cevap neymiş diyoruz? birmiş diyoruz. Diğer sorumuzda ise dikkat etmemiz gereken şey, önce dedik ya parantez içleri sonuçlandırılır. Ama lütfen hemen atlamayın. Çünkü burada parantez içlerini sonuçlandırmak için işte hepsini yetmiş ikide eşitlemem gerekiyor paydalarını. Daha sonra çıkan sonuçları birbirinden çıkarmam gerekiyor. Ama bunun yerine şu daha güzel, parantezleri açabilirsiniz. Yani içeride çarpma bölme yoksa, sadece toplama çıkarmaysa ortadaki eksiği parantezin içine dağıtarak E, ne yapıyoruz? Parantezlerden kurtuluyoruz. O halde bir bölü, şurayı ayıralım. bir bölü sekiz eksi bir bölü dokuz artı bir bölü iki eksiyi dağıt. Eksi bir bölü sekiz artı bir bölü dokuz artı üç bölü ikidir diyoruz. Paydamızda da zaten bir bölü üçten biri çıkartırsak eksi iki bölü üç sayımız var. Bakın bir bölü sekizler sadeleşti. bir bölü dokuzlar da sadeleşti. bir bölü iki artı üç bölü iki kaldı. Bu da dört bölü ikiden nedir? ikiye eşittir. ikiyi eksi iki bölü üçe bölersek eksi iki çarpı üç bölü iki olur. ikiler de sadeleşir ve cevabımız eksi üç olur diyoruz. Evet, bunlar bir tık kolay geliyor olabilir. Tabii ki daha zor sorular çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi bin yedi yüz doksan dokuz artı bin yedi yüz doksan sekiz artı dört bölü seksen beş bölü bin yedi yüz doksan yedi artı seksen dokuz bölü seksen beş. Şimdi bu soruya baktığınızda ya hocam bin yedi yüz doksan yedi ile seksen beşi mi çarpacağım şimdi? Üzerine de bir de seksen dokuz ekleyeceğiz. Nasıl yapacağız bu işlemleri falan demiş olabilirsiniz. E, demek ki burada bir bit yeniği var. Yani adam sizden bin yedi yüz doksan yedi ile seksen beşi çarpmanızı istemez değil mi sonuç olarak? O zaman bakalım bir soruya. Şimdi bin yedi yüz doksan sekiz artı dört bölü seksen beş. Altta da bin yedi yüz doksan yedi var. Yani bin yedi yüz doksan sekizin nedir? bir eksiğidir değil mi? O zaman şu ifadeyi yani bin yedi yüz doksan sekizi bin yedi yüz doksan yedi artı bir gibi düşünsek ne olur diye bir baksak. Bakın bire dört bölü seksen beş eklendiğinde yani biri buraya aktardığımda seksen dokuz bölü seksen beş geldiğini görmüyor muyuz? Değil mi? O halde ne oldu? bin yedi yüz doksan dokuz artı yukarıdaki ifadeyle aşağıdaki ifade birbirinin aynısı geldi. Aynısı oldukları için böldüğümde ne olur? bir. bin yedi yüz doksan dokuza da bir eklersem sonuç nedir? bin sekiz yüze eşittir. Bu kadar basit bir soru aslında. Peki diğer sorumuza geçelim. X çarpı y bölü x artı bir çarpı y artı y artı bir çarpı x iki bölü beşe eşitmiş. bir bölü x artı bir bölü y nedir deniliyor. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Mesela e, ters çevirme işlemi yapabiliriz. Yani her iki tarafı ters de çevirebilirsiniz ya da içler dışlar çarpımı yaparak da ilerleyebilirsiniz. E, mesela ben burada ters çevirmeyi tercih ediyorum. Yapalım. Burayı ters çeviriyorum. X artı bir çarpı y artı y artı bir çarpı x bölü paydamda x çarpı y oldu. Eşittir. Burayı da ters çevireceksin. beş bölü ikidir diyorum. Şimdi bu ortak payda. Ortak payda olduğu için hem bunun paydasıdır hem de diğerinin paydasıdır değil mi? Şimdi bunun paydasıysa y'ler sadeleşir. X artı bir bölü x kalır. Şimdi diğeri için düşündüğümde, şöyle düşündüğümde de x'ler sadeleşir. Y artı bir bölü y kalır. Eşittir beş bölü ikiye. Tekrar x ortak payda, yani x bölü x artı bir bölü x diye yazılabilir.
X bölü x bire eşittir. Bir de bir bölü x geldi. Y bölü y bire eşittir. Bir de bir bölü y geldi. Eşittir beş bölü ikiye diyoruz. Buradan iki artı bir bölü x artı bir bölü y eşittir beş bölü iki ise ikiyi beş bölü ikinin yanına yolluyorsunuz. bir bölü x artı bir bölü y beş bölü ikiden ikiyi çıkarttığınızda bir bölü iki geldiğini görüyorsunuz. Ya da dediğim gibi içler dışlar çarpımı yaparak yine aynı sonucu elde edebilirsiniz. Evet, yine klasik bir soru arkadaşlar. Değeri üç bölü beş olan bir kesir varmış. Payından dokuz çıkartılıp paydasına yirmi beş eklenince kesirin değeri bir bölü üç oluyormuş. Şimdi bu kesirin değeri üç bölü beş diye kesir kesinlikle üç bölü beştir diye bir şey yok. Payı üçün katı, paydası da beşin katı olan bir sayı olabilir. Mesela altı bölü on sayısının değeri de aslında üç bölü beştir. Niye? Sadeleştirdiğinizde çünkü üç bölü beşi bulursunuz. Bu kesrin payından dokuz çıkartıyormuşum, paydasına da yirmi beş ekliyormuşum. Kesrin değeri bir bölü üç oluyormuş. İçler dışlar yaparsak dokuz k eksi yirmi yedi eşittir beş k artı yirmi beşe, yani dört k eşittir elli ikiye, k eşittir on üçe. K on üç ise payı payından, e, paydası payından kaç fazladır diyor. Aralarındaki fark beş k eksi üç k yani iki k kadardır. K yerine on üç koyduğunuzda iki çarpı on üçten yirmi altı geldiğini görüyorsunuz.